Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 76. yılında düzenlenen tören ve çeşitli etkinliklerle anıldı. Anma etkinlikleri sabah Atatürk Anıtı'na çelenk sunulmasıyla başladı. Çelenk sunma törenine Vali Ahmet Kara, Garnizon Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Ahmet Çelik, Belediye Başkanı Muzaffer Külcü, Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Faruk Yurdagül, Çorum 1. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Halil Yüksel, Emniyet Müdürü Salih Erkan Tarancı, Hitit Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Reha Metin Alkan, Çorum Barosu Başkanı Avukat Altan Akpınar, siyasi partilerin il başkanları ve temsilcileri, daire müdürleri, muharip gaziler, askeri ve sivil erkanın yanı sıra sivil toplum kuruluşu temsilcileri, okul müdürleri, öğretmenler, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Törende Çorum Valiliği, Garnizon Komutanlığı, Belediye Başkanlığı, Cumhuriyet Halk Partisi, İşçi Partisi ve Atatürkçü Düşünce Derneği'nin çelenkleri sırasıyla anıta sunuldu. Çelenklerin sunulmasından sonra saat 9.05'te sirenlerin çalınmasıyla birlikte 2 dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Daha sonra ise İstiklal Marşı okundu. Anıta düzenlenen törenin sonunda bayraklar yarıya indirildi. Anma programlarında Atatürk Anıtı'nın çevresi meşalelerle ile donatıldı. Atatürk Anıtı'nda 8'den itibaren saygı nöbeti tutuldu.